Merhabalar.
Geçmiş olsun Osman.
Abi geçmiş olsun ya.
Ne oldu lan? Ne geçiyor? Ne oluyor?
Oğlum Mahmut abiye karşı maçı kaybettin ya.
Ama üzülme, çalış senin de olur.
Lan bir kesin lan. Lan işiniz gücünüz goy goy lan. La bir doğru düzgün oturun lan şu kahvede lan. Tövbe yarabbi ya. Osman.
Efendim babacığım.
Yarın tezgahta mı lan?
Evet babacığım.
He iyi. Ben bir görünüp geleceğim. Şaban. La oğlum boşları toplasana lan. Osman.
Ne?
Geldi oğlum geldi. Senin ilaç geldi lan.
Yapma ya. Görürsünüz lan siz. Hepinizin ağzına laf verirsem bundan sonra da.
Hadi lan hadi.
Bal gibi lan bu.
Al al bir kaşık daha al oğlum.
Beş kavanozu yüz lira.
Yaren. Bak kızım. Şimdi bunun artık lamı cimi yok. Ben Fahriye ile evlendim. Tamam mı? Ondan sonra çocuğumuz da olacak inşallah. E ben de mutluyum kızım. Sen de benim bu mutluluğumu artık paylaşacaksın ya.
Ya bir fikrimi bile sormadın baba. Her şey o kadar hızlı oldu ki.
Fikrini mi sormadım? Yaren Allah aşkına beni konuşturma ya. Ya kızım sen Osman'la evlenirken gelip benim fikrimi sordunuz mu ya?
Ha yani inat ettin sen de.
Kızım inat için evlenir mi bir insan ya? Ben Fahriye'yi seviyorum kızım ya.
Ondan unuttun beni.
Unutmak mı? Yarenim, güzel kızım benim. İlk göz ağrım. Kızım artık küçük bir kız değilsin, büyüdün ya. Bak sana bir şey söyleyeyim. Kızım, yalnızlık Allah'a mahsustur ya. Hem sen benim mutlu olmamı istemiyor musun? He?
Ya olur mu öyle şey? İstiyorum tabii.
He? Tamam o zaman. O zaman Fahriye'yi kabulleneceğim. Ya bak bir tanısan sen de çok seversin ya. Ya ben diyorum ki bugün bize yemeğe gelin.
Yemeğe mi?
He yemeğe. Kızım ya biz bir aileyiz artık ya. Ben öyle kırgınlık, küskünlük olsun istemiyorum ya. Ee, bak ne diyeceğim, sen Osman'ı da ara. Biz de yemekte buluşalım, tamam mı? Heh.
İyi tamam. Sırf senin hatırın için.
Heh, işte böyle kızım ya. Bak yüzün böyle hep gülsün kızım ya. Babanı üzme. Ha?
Seni çok seviyorum baba.
Ben de seni çok seviyorum güzel kızım benim. Gül yüzlüm, nur yüzlüm. Hadi biz de görüşürüz. Ha?
Tamam.
Alo. Osman bak ben geçiyorum babamlara. Geç kalma tamam mı? Zaten gerginim.
Ben geldim geldim. Mahalleye gelmek üzereyim ya. Arabayı bırakıp geleceğim hemen.
Ya tamam geç kalma ama. Beni orada yalnız bırakma tamam mı?
Ah!
Ne oldu?
Yok bir şey yok. Tamam. Ben geliyorum birazdan. Sen de biraz yayları gevşet. Rahatla yani.
Üf, ya tamam bilmiyorum neyse. Tamam hadi görüşürüz öptüm.
Bay bay. Ne oluyor ya? Bu ne ya? Ah, ah. Oo!
Ya Fahriye, bu Osman'ın geleceği meleceği yok. Ya şu masaya hazırla da bir şeyler yiyelim, ben acıktım ya.
Ya olur mu hiç Mahmut? Bekleyelim, gelir birazdan.
Ya çoktan gelmesi lazımdı. Kesin bir şey oldu ya. Ay yok açmıyor ya. Kesin bir şey oldu.
Ya ne olacak ki, sen ara. Bir daha ara, ara.
Ay yok açmıyor. Vallahi açmıyor. Bir şey oldu. Zaten benim içim daraldı. Ben bir gidip bakayım.
Ya kızım nereye bakacaksın ya?
Ya gideceğim bir bakacağım mahalleye falan.
Ay yalnız bırakmayalım Mahmut. Biz de gidelim hemen arkasından.
Ha ya doğru söylüyorsun. Kızım bir bekle ya, Yaren bekle. Hadi geç, geç ya. Ya Allah'ım. Bu ne ya? Aç karnına kaldık ya.
Ya yok işte yok. Durağa da bırakmamış taksiyi.
Ya belki bir müşteri falan kalmıştır kızım ya.
Ya yok baba almaz müşteri falan. Hemen gel dedim ona ya. Hem dünden de mühimdi zaten.
Ne mi ya?
Osman neredesin ya?
Şurada bir taksi duruyor.
Osman?
Koş.
Osman! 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 Osman ne oldu?
Osman lan.
Osman!
Osman. Lan lan. Lan oğlum ne oldu lan? Osman.
Osman! Osman! Baba cevap vermiyor.
Ya kaldır kaldır hadi kaldır. Hastaneye. Kaç. Osman kalk lan.
Osman!
Ay, ay, ay. Geç. Geç. Gel lan. Geç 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 geç.
Baba bassana biraz.
Tamam kızım tamam. Merak etme. Yetişeceğiz şimdi tamam.
Osman! Osman neyin var? Osman ne oldu sana Osman? Osman kendine gel hadi uyan. Hadi Osman. Hadi. Osman hadi uyan. Baba bas biraz bas.
Tamam kızım.
Osman. Osman aç gözlerini Osman.
Tamam bir müsaade edin siz.
Siz burada bekleyin.
Ya.
Bir şey olmayacak değil mi Osman'a?
Ya tamam kızım, ona bir şey olur mu ya? Osman o ya. Sen hiç merak etme, hiçbir şey olmaz.
Ne olmuş Melek, ne olmuş? Bilmiyorum anne, bakalım anlayacağız.
Ne oldu Melek?
Ya Osman'ı hastaneye kaldırmışlar Şeref abi.
Ne, ol ne olmuş, kaza mı?
Bilmiyorum, koşuyoruz işte. Gel.
Ne diyorsun Selami sen? Tamam ben bulurum dayımı, tamam kapat. Ne olmuş Memo? Dede ya dayımı hastaneye kaldırmışlar hadi. Bırak şunu.
Hastane mi? Ne olmuş Osman'a?
Gel hadi gel. Nasıl oldu? İyi mi?
Henüz değil. Mide kanaması geçirmiş. Ameliyata alıyoruz.
Mide kanaması mı?
Evet. Kan gerekebilir ama.
Tamam benden alın. Benim kan grubum onunla aynı.
Tamam, siz gelin benimle.
Gel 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 gel.
Heh, Mahmut abi. Ya ne oldu kardeşime? Nerede Osman? Ne oldu oğluma? Ne oldu oğluma?
Ya bir şey yok galiba, ne bileyim ya, mide kanaması geçiriyormuş. Ee, ameliyata aldılar ya. Ee, Yaren de ona kan vermeye gitti.
Mide kanaması mı? Neden?
Bastırın lütfen.
Bu kadar mı?
Bu kadarı tahlil için yeterli. Sonuçlara göre kan alacağız sizden.
Peki hemen çıkar mı? Osman ameliyatı aldılar da.
Merak etmeyin, hemen çıkar.
Tamam, sağ ol.
Ya ben buna söyledim, sürekli söyledim ya. Böyle dedim, abuk subuk şeyler yeme dedim ya. Ama bu Osman dinler mi? Dinlemiyor işte.
Ama ne yedi ya abuk subuk ne yedi?
Ya bunlar böyle bizim bu hayta takımıyla böyle bir acayip internetten bir şeyler getirdiler. İlaç, ilaç da denmez buna.
Neyin ilacı ya?
Ya, ya işte bir karışım ilacı ya.
Ya ne karışımı Mahmut? Üfürükçü şey mi yemiş? Niye?
Çocuğumuz olsun diye.
Heh.
Ya niye böyle sus oturuyorsunuz ya? Daha maç yeni başladı. Dayıma bir şey olmaz. Biz bitti demeden bitmez.
Bence Memo doğru söylüyor. Osman öyle kolay kolay pes etmez.
Verebiliyor muyum kan?
Maalesef sizden kan alamıyoruz.
Neden?
Çocuğum olacaktı benim. Baba olacaktım ben. Yani.
Buradayım Osman, yanındayım ben, merak etme.
Yani ne oldu bana? Yaşıyor mu ben? Ne oldu bana?
Yaşıyorsun, yaşıyorsun. Sadece çok korkuttun bizi.
Oğlum, yavrum, ağrınsızın var mı Osman?
Yok. Anam. Yok. Benim dertli anam. Garip anam. Sana bir taraf bile veremedim ben. Ne gülüyorsunuz be? Zalimler! Ne gülüyorsunuz? Doktor! Tamam. Gel buraya, çek benim fişimi. Atacağım bu serumları, yırtacağım.
Dur dur dur. Dur ablam yavaş.
Bu bile baba oldu ben daha baba olamadım. Hala gülüyor terbiyesiz adam.
Oldun, oldun Osman, oldun.
Hala da gülür be! Sakın sakın ne oldum?
Baba oldun aslında. Evet Osman, hamileymişim.
Doğru mu söylüyorsun yani?
Ay, tabii şu an değil ama işte kısmetse bir dokuz aya falan babasın Osman.
Annem, ablam doğru mu söylüyor yani? Baba oluyorum ben. Yani. Ben baba oluyorum. Baba oluyorum ablam. Dayısı, baba oluyorum lan ben.
İşte bu be. Ben ne dedim size? Bizi bitti demeden bitmez.
Etmez kaçan. Abla. Ay karnım ağrıdı dur. Ay. Ah be. Hadi herkes çıksın. Gel yani biraz konuşalım seninle. Gel gel konuşalım, çocuğumuza isim düşünelim. Ay.
Evet çocuklar. Bugün anneler günü. Planınız nedir?
Valla benim planım belli. Ben anneme gideceğim.
Ya Dilek?
Ya ben ona gitmem. Ben anneme giderim. Ben ona giderim. Hem anneler gününü kutlamak isterim.
Peki o zaman. Ben sizi bırakırım.
Ama ben Melek anneyi de görmek istiyorum. Nasıl olacak? Basit. İlk önce bize gelirsin. Sonra o şeye gidersin işte. Annemize.
Memo.
Evet, annemize.
Gel. Otur, otur şöyle. Otur, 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 otur. Tamam, çok güzel.
Osman abartsaydın ya, ne oluyor ya?
Ne mi oluyor? Çocuğumuz oluyor kızım, daha ne olsun ya. Yani sen de tutturdun tezgah, tezgah, tezgah diye yani.
Ya Osman hasta değilim ben, hamileyim.
Evet hamilesin. O yüzden bundan sonra artık ekstradan bir özen ve ilgi şey yapıyoruz yani. Öyle zırt pırt eğilmek kalkmak yok. Müşteri çiçek istiyorsa eğilsin kendi alsın çiçeğini.
Ay.
Ne oldu? Ne oldu? Doğum mu başladı?
Ya Osman saçmalama, ne doğumu ya?
Ne oldu?
Ya çiçekler susuz kalmış baksana. Bir, bir su versene onları, kuruyacaklar onlar.
Su. Bu mu yani?
E, bu Osman.
Hayret bir şeysin yani. Öyle yerli yersiz bağırıp da beni böyle strese sokma ama yarenim ya.
Ay Osman sen de daralttın beni ha.
Daraldın mı? Sıcak mı bastı? Ne yapayım, biraz yerleyeyim mi seni?
Ya, ya Osman bağıracağım şimdi imdat diye, ne yapıyorsun ya?
Aa, ama stres yok yarenim. Doktor ne dedi? Stres bebeğe sirayet ediyormuş. O yüzden böyle bebeği şey yapmayacağız böyle. Hep güzel. Minnoş, nasılsın? Bak biz çok iyiyiz, çok mutluyuz. Hava çok güzel, dünya çok güzel. Annesi sen de söyle değil mi? Çok iyiyiz, çok güzeliz.
Evet evet çok mutluyuz biz. Bayağı bayağı mutluyuz.
Duydun mu bak? Çok güzeliz.